Of, bugün gelmeyecektim işe ama geldim Ahmet abi. Gelmeseydin. on beş gündür iş yok, haberlere çıkmışız ya. Ölen birini Mehmet'le neden video açıp canlandırıyorsunuz? Ve bir de bunu yani insanlar yapay zeka denemek için video açmış. Mehmet nereden bulduysa o videoyu. E ne yapayım, o bulmuş, ben mi buldum? Of, çok şaka bir yana sen niye geliyorsun? Ben mi niye geliyorum? Ben on, ben günlük on beş mi? <gasps> Günlük mü? Bana yıllık veriyorsunuz üç milyonu. Ne günlüğü ya? Yo, geçen dört milyon yaptım seninkine. Allah. Lafı değiştirme. Tamam, ben konuşacağım yetkililerle. Üf, tamam git konuş ya. Üf, ne yapayım? Tamam, ben zaten yaşlıyım. Ölmemek için kendi tedavi paramı alıp ben o parayla kendi tedavi paramı yetiştiremiyorum zaten. Tamam gitti. Ay yazık sana, kıyamadım şimdi. Ya artık emekli oluyorum. Hala emekli olmamışsın. Her gün geliyorum bir de buraya ya. Moliza. Sensin o. Ben yaşlı değilim. Benim moralimi bozma. Git şimdi başımdan. Hem sana bomba bir haberim var. Ne var? Müşteri geliyor. Baba oğul bir babası çok zengin. Oğlu kaza geçirmiş galiba. Biraz mal bir galiba. Onlar geliyor. Hala ya. Sen paranın derdindesin hala ya. O parayı yetkililere veriyorsun. Maaşın gelince de zaten her gün alıyorsun. Bir yetkililere vermen de gerek yok. <sighs> Yoruldum ya. Sen nesin biliyor musun? Aydaki atmosferin yok denilecek kadar ince, kopmuyor ya. Sen de olsun işte. Hala emekli olmuyorsun. Ben senden bir şey demiyorum. Of. Bir şey diyeceğim. Ben kaç gündür süpürüyorum ya. Yoruldum. Beni canlandırmasalardı keşke ya. Bir şey diyeceğim. Siz ikinci kattan annen nasıl düştü? Bak şimdi. Bizim apartman yok denilecek kadar yok yani. Yok. Hiçbir yok. Merdiven de yok. Mesela düşünsene evlerin havada uçtuğunu. Öyle bir şey bizimki de. Şöyle e, nasıl desem, mesela camdan dallar var. Maymun gibi atlıyoruz atlıyoruz, komşuya geçiyoruz. Annem de her gün öyleyiz markete giderken falan. Son paramız vardı. Annem de dedi ki gidelim hadi bir şey alın dedi. Biz de cips aldık, keyif yapıyorduk. Annem dedi ki bana yardım edin, komşuya gidiyorum ben yine dedi. Çay vardı elinde sıcak. Bir de bizden abur cubur götürüyordu. Sonra bana yardım dedi. Anne git ya, gitme. İyi gitmiyorum, hiçbir yere gitmeyeyim zaten dedi. Biz de onu gitmedi sanıyoruz. Ondan sonra bir baktık annem camdan sıcak suyla sıcak su üzerine döküldü, sonra yere yapıştı. Maymun musunuz siz? Yo. Sen bir sorsana kaç lirasını ödemişim. Tamam ben sorayım da sen artık yerleri bir süpürme bence, çünkü boyası kalkacak. Kaç lirasını ödemiş bu kız? Hmm, dokuz yüz elli T L oldu şu an.
Ne? üç milyon değil. Ya git ya, hayır. O çocuk şu an yaşıyor Şükret. Çocuk bak bu kız on beş gündür burada. dokuz yüz elli T L mi ödedi? Tamam tamam. tamam. üç milyonunu ödemişsin. altı milyon kaldı. Tamam gidebilirsin. Of. Yoruldum ya. Telefonu. Telefon nerede lan? Şundan arayayım bari ya. Heh, Aslı Hanım. Efendim. Ee, Mehmet geldi mi yanınıza? Yok bugün gelmedi. Bilmiyorum ama yoldaymış. Tamam. Onu yollayın buraya, tamam mı gelince? Tamam, ilk önce gelmeyeceğim falan dedi de bir şey müşteri varmış dedim. Bana demişlerdi Ahmet Bey. Hmm, tamam o zaman. Yollayın onu geldiği an. Tamam ben yollarım. Bir de şu elinde vıcık vıcık akciğer, kalp var. Akciğer deyip duruyor, karaciğer deyip duruyor. Onu da onunla yollayayım mı? Sakın, sakın. E, tamam benden zorla almazsa yollamam. Tamam görüşürüz tatlım. Görüşürüz. Of şaka gibi bu ya. Hala onu mu gezdiriyor elinde? Vıcık vıcık olmuştur şimdi o. Sen biraz da şuraları sürpriz dedim ya. Ne zaman geleceklermiş onlar? Ee, bir iki saate gelirler. Tamam o zaman. Hazırlayayım o zaman, ne yapayım? Hmm, ben hazırlanayım da dur sen. Ne oluyor sana? Ne oluyor kızım sana? Anda ben o bıraktın seni kullanma. Neyse ben yukarı arayayım. Alo. Alo. Ha ne yapıyorsun? İyiyim, sen? Ben de iyiyim valla. Ee, şey ambulansçı. E, söyle seni dinliyorum. Getiriyorsunuz mu oğlu? Getiriyoruz. Tamam getir, tamam mı? Getirmiyorum, yok yolda öldüreceğim ben onları. Ana sakın sakın o parayı kaybedemem. Ne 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 diyorsun, babası yanımda. Aa tamam tamam. Getir tamam mı? Yok birazdan şu ormanlığın içine atacağım, ayılar yesin, yazık acıkıyorlar. Ya üf, ne yapıyorsun ya? Sakın ha, öldürürüm seni. Uf, he he tamam hadi kapa. He. Salak bu ya. Ne diyor ya? O kim? Ambulansçı bizim Kazım.
Ormana ayılara atacakmış. Ben oraya yetişmem lazım. İyi misin sen ya? Üf. Allahümme salli. Verdi bana teselli.
La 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 la. Elimde karaciğer. La la la.
Gelmeseydi ki gel gel.
Benim biricik karaciğerim elimde. Sen ne diyorsun bana? La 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 la.
Buraya gel Mehmet.
Niye? Ölü mü var?
Sana bir şey diyeceğim. Yok yok. Şimdi biri geliyormuş. Baba oğul biri oğula kaza geçirmiş. Babası zenginmiş. Sakın şu Ahmet abiye uyma da paraları alalım diye bakıp duruyor, tamam mı? Ona uyma sakın.
Para mı var onlarda? Para para para.
Mehmet dur dur. Sakın Ahmet.
Para alacağız. Para alacağız.
Mehmet dur.
La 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 la. Zengin biri geliyor.
Ana Mehmet gelmiş.
La.
Mehmet ne oldu?
Ne bileyim bir tane zengin oğul baba geliyormuş.
He he çok iyi değil mi? Para.
Evet iyi iyi bara bara biri.
Tamam o zaman şöyle yapacağız. Seninle işbirliği.
İyi biri evet. Ad- Dur ben buldum. Ee, ilk olarak adamın arkasına geçeceğim. Sen de onu oyalayacaksın, ondan bir şeyler diyeceksin. Sonra adamın canı.
Mehmet oğul ölecek mi? Oğul kurtarmamız lazım. Yoksa para da yok.
He o muydu plan? Ben de ne bileyim paranı çalacağız sanıyorum ondan.
Üf, saçmalama, öyle yaparız ama öyle yapamayız.
Dur buldum. YouTube'dan para çalma hilesini açalım.
Mehmet sakın. Ne yapacağız biliyor musun? Ben onun ameliyat ederken sen de bu çok ağır bir ameliyat. dokuz milyonu geçiyor. Vallahi çok pahalı bir yer falan.
dokuz demeyelim, otuz trilyon diyelim.
otuz trilyon çok. O zaman e, ben ona oğul ameliyat ederken sen de kazıklamaya çalış.
He he tamam kazıklarım ben kazık amca gibi.
Oyala tamam mı? Çok pahalı falan de.
He he tamam tamam.
Tamam birazdan gelirler zaten.
Tamam.
Of ne zaman gelecek bunlar ya?
Açılın açılın açılın.
Ben geliyorum, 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 geliyorum.
Geliyor has.
Götürdüm, götürdüm. <gasps> Getir çabuk, çocuk ölecek. Ben hemen ameliyata giriyorum. Mehmet git. Nereye gidiyor Mehmet? Kovdum ben onu, he he. Kovdun mu? Ben onu hemen ormana atıyorum. Şaka yaptım.
La bırak la elimde karaciğerimle. Beni
Oğlum, oğlum ben gidiyorum.
şey e, amca sen bana birisin herhalde. Zengin. Zenginsin.
Zengin ne oğlum? Oğlumu kurtarın benim.
Abi bir dakika dur. Oğlum kurtaracak. Çok büyük bir ameliyat gidecekmiş. Değeri otuz trilyonmuş. Ödeyecek misiniz?
otuz trilyon mu? Tamam, para üstüne alabilirim.
Para nerede para?
Para burada, otuz trilyon bu.
Yok. altmış versen.
Tamam.
Sen tüm poşeti ver amca, anca yeter.
Anca mı yeter? Bankaya gideyim mi? Geri çakıp kalayım mı? Oğlumu kurtarın.
Ha ha. Sen üç üç poşet daha çek gel öyle. Yoksa kurtarmayız.
Üç poş. Aa, tamam tamam ben. Al bunları.
En sağ sağ. La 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 la. Artık karaciğer bana ne? La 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 la. Karaciğerim elimde.
Mehmet ne yaptın sen?
Adama üç poşet üç poşet para istedim. Hemen getiriyorum dedi. Bankadan çekip geliyorum dedi. Bir tanesi otuz trilyon. otuz otuz.
Mehmet var ya, seni baş kral yapacağım burada.
Sen anca bir trilyonu veririm, merak etme.
Ne diyorsun la, ben ameliyat ediyorum.
Tamam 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 hadi yap sen.
Cız. Beyninden de sokak.
Aa, aa, aa.
Şimdi bu çocuğu bayıltalım. Vıs. Aldık. Tamam, bunu uyandırın Mehmet. Uyandır bunu Mehmet. Ben biraz dinlenirken.
Tamam hemen uyandırıp geliyorum mesela.
Çıkı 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 çıkı. Dur şurada.
Ee, dur ben bunu hemen bay hemen şey yapacağım. Şunu bir yukarıdan hem, hem şunu alalım. Çocuk çocuk çocuk. Ee,
Ne ya? Hastayım zaten.
bak senin beynini söktük, uyandın.
Ya, aa, aa, ne lan?
Bak beynin bu. Ay. Senin beynin.
Benim beynim mi? Ama her şeyi hatırlıyorum.
He. He. Beynini söktük, geri kalanını bıraktık.
Mehmet ne yapıyorsun Mehmet?
Tamam. Tamam tamam uyandı uyandı merak etme.
Beyin ne alaka? Çocuğu bayıltacaksın şimdi.
Ya ben karaciğer istemiyorum, beyin alacağım.
Karaciğerini al git şuradan.
Ya yok sı yok bu tipsiz.
Süpür lan Mehmet.
Ben beyin almak istiyorum.
Mehmet şunu al kaybol.
Ya beyin beyin istiyorum.
Mehmet çık yoksa zorla çıkaracağım.
Ya beyin istiyorum.
Of ya, sen eksi ikinci katta oturuyordun değil mi?
Be. Bak ondan düşsem öldüm geberdim gittim.
Sizin merdiveniniz var mı?
Bizim mi? Bizim şeyimiz var, U F O'muz var, bizi çıkartıp indiriyor. <laughs>
U F O ne ya? U F O ısıtmak için değil miydi?
Yok, uzaylıların kullandığı diyorum ben. Biz uzaylıyız, uzaylı. Kara...
Belli oluyor zaten. Of, ben burayı hala süpürüyorum.
Zübür zübür sen anca ödersin.
Of, sen hala aynı yerimi süpürüyorsun. Şurayı süpür biraz da tatlım.
He, boyasını sökecek mermerin.
Mehmet ne diyorsun ya? Of vallahi bıktım.
Bizi göbeğe boğacak, göbeğe göbeğe.
<gasps> İnanamıyorum, yatsana sen. Niye hastasın buraya? Niye kalktın?
Ha, ben onun eline beyin vermiştim, kalkıverdi.
Beyin mi verdin?
He.
Beyin verilir mi lan?
Ya be, beyin olmayan çocuğa beyin verilir mi hakikaten? Çocuk bu ne der? Neyse ben beyin alacağım. Beyin daha tatlı. La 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 la.
Ne diyorsun? Onlarla vıçık vıçık oynama. Onlar bize lazım oluyor. Mehmet.
İkisi arkadaş olsunlar.
Mehmet.
Ya beyin, karaciğer, karaciğer.
Aa, kalkıyor sanki çocuk. Kalkıyor bak. Ah. Bunlarla tanışmak ister mi? Bunlarla tanışma bence sen.
Danış danış valla. Bak bir elimde beyin, bir elimde karaciğer.
Karaciğer değil, kalp.
Aa! Ana yine bayıldı.
Ne yapıyorsun Mehmet?
Ne yapayım?
Çık. Şuradan bir çıkar şunu bir sen. Parayı şimdi geri alacak adam bizden.
Neyse ben gidiyorum adamı oyalayayım, iki para çalayım.
Hadi sen bir Aslı Hanım'ın yanına çık.
Yok ben adamdan para bekliyorum.
Ne parası bekliyorsun? Adam elindekileri görse çocuğundan mı kopardınız bunu der.
Yok ama he, he, güzel. Şey diyelim. Bunlar çocuğun yeni beyni ve karaciğeri olacak. O, o doksan trilyonu vermezsiniz. Bunları çocuğa takmayız diyeceğiz. Sonra
Sen iyi misin? Adam elindeki mikropları bir sürü şeye dokunuyorsun. Bir de ona dokunuyorsun.
sonra zorla sonra bir de ameliyat parası alacağız.
Adam alır mı onu?
Bir de ambulans parası alacağız.
Ben sana bunu doktor olarak değil insan olarak söylüyorum. Adam küçük bir kaza geçirmiş. Bununla ne alakası var? Adam parayı alıp gidecek şimdi bizden.
Yok gidemez. La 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 la.
Mehmet, Aslanımın yanına çık sen.
He çıkayım. Biraz da onunla oyna, oynayayım.
Onları bence götürme çünkü orada Aslanım küçük çocuklara bakıyor. Ne olur ne olmaz ee, bir sorun çıkar.
Neyse ben burada iki üç şey dokunayım.
Dur bekle, bakma bakma. Aslı Hanım. Efendim. Ee, yer orada mısınız yani? Ee, şey yukarıda mısınız? Yukarıdayım ama şu an e, çocukların alkolik ilacını almaya gideceğim. Tamam e, ben ver... Aa, bizde yok ya. Alkolojik pembe değil mi? Yok bizde. Neyse tamam o zaman Mehmet'i gönderecektim de Mehmet çocukların başında şimdi durur, beyin falan sokar ağızlarına.
He.
O yüzden e, göndermiyorum onu sizin yanınıza. Ne yapabilirim ben Mehmet'i? Balkondan aşağı atıver. Balkon...
Ya şey e, ben ben eksi ikinci katta oturduğum için balkona kendimi atarım. Siz hiç zahmet etmeyin.
Mehmet şimdi oraya mı gideceksin ya?
Evet, eksi ikinci kattan kendimi aşağı atacağım.
Allahümme salli.
Bayağı yüksek. Görsen görsen düşsen öleceksin. Abo çok yüksek var ya.
Sen on dokuzuncu kattan düşsen bile ölmezsin. Başımıza dertsin. Seni kim aldı buraya ya?
Beni mi? Ben tıp, tıp sınavında kopya çekerek kazanmış, tıpı kazanmış biriyim. Ama sınavda o kadar çok kopya çektim ki çekmesem sıfır alacaktım.
Of.
Sıfır almak ne demek? Eksi beş alıyordum yaksı. Neyse sonra da koparttık.
Mehmet bir sus artık, bir sus sus.
O kadar yani kopya çekmek ne demek canım? Direkt arkadaşımla kağıt değiştirdik. Kağıt ben daha zekiyim diye.
He, göz belli oluyor zaten senin.
Eliyor eliyor değil mi? Çok zekiyim. Ben daha zekiyim.
He, evet evet belli oluyor zaten. O zaman ne yapalım? Birazdan adam gelecek. Çocuğu hala iyileştiremedik. Ne yapacağız şimdi biz? Ay sanki bebeğe bir şeyler oluyor.
Ay ben iyiyim artık.
Evet iyi ya, git hadi. Mehmet paracıklar, sakla paracıkları, adam bizden parayı almaya geliyor. Şehir hastanesine gitmiş. Mehmet parayı sakla.
Ha hemen hemen.
Siz para mı istiyordunuz bizden?
Yo hemen şurada.
Yo e, yok yo, yo gel bir gel sen.
Dur. Dur ben şurada şey evcil hayvanım var, onun yanına saklayayım.
Para mı saklayacaksınız?
Mehmet. Yo sen ne alaka ya? Baban gelecek şimdi Kazım Bey'le beraber.
Hem
İyi ki de para almamışım. Görüyor musun şu terbiyesizleri? Bir daha size getirmeyeceğim. Polise şikayet edeceğim sizi. Ay olur mu hiç öyle şey? Ahmet abi, Mehmet.
Ben zaten numara yapmıştım.
Numara mı? Na, ne, ne numarası? Evet, oğlumla beraber işbirliğine girdik ve sizi deniyorduk. Ben polisim. Tipimden belli oluyor zaten. Ee, ben ama ben baktığımda gerçekten durumunuz kritik. Yani ben o yüzden ee, bana bir şeyler oluyor. Ee, olmasın sana bir şeyler.